Pek çok eğitim uzmanı, akademisyen eğitimin bir kültür müessesesi olduğunu, bunun kurumlarla, okullarla, içerisindeki insanlarla mutlaka bir bütün olduğunu ama salt bunlarla açıklamanın mümkün olmadığını ifade ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eğitim aynı zamanda toplumsal kültürle beraber yaşayan bir müessese. Bu açıdan baktığımızda hiçbir toplumun yaşantısı içerisinde eğitimi bıçakla kesip bir noktada sonlandırmanız mümkün değil.
Hı hı.
Kültürü bu şekilde hiç mümkün değil yani sonlandırmanız ve nihayetinde bunun bir sürekliliğinin olduğunu kabul etmek durumundayız.
Hı hı.
Eserimizde de incelediğimiz kurumların içerisinde bundan bol miktarda örnekler arz ettik.
Hı hı.
O kültürün devamının nasıl diğer kurumlar içerisinde yaşamaya devam ettiğini ifade etmeye çalıştık.
Evet.
Fakat bir de işin rasyonel boyutu, gerçekten kurumlarla yaşayan boyutu vardır. Bu kurum büyük bir devletin en büyük insanlarını yetiştiren bir kurum. Ve nihayetinde bu büyük devletin bu kurumdan sonra da o devleti idare edecek kişilere, o devleti idare edecek yetenekli idarecilere ihtiyacı vardı. Bunun yerine inşa etmiş olduğu, bu yöneticileri yetiştirmiş olduğu kurumlar bize Enderun'un bir şekilde sürekliliğini sağlayan kurumlar olarak karşımıza çıkmakta.
Hı hı.
Bu açıdan bakıldığında aslında sadece isimler değişmekte, binalar değişmekte, tabelalar değişmekte ve günün gereklerine göre